Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, kent genelinde su iletimini daha da güçlendirmek için iki bin yirmi üç yılında da yeni kaynak arayışlarını sürdürüyor. İçme suyunun ulaşmadığı tek bir hane bile bırakmak istemeyen KASKİ, il genelinde belirlenen bölgelerde içme suyu iletimini arttırmak için yapılan çalışmalar sonrasında merkez ve ilçelerde farklı noktada sondaj çalışması başlattı. Bu kapsamda teknik ekiplerce nüfus artışına bağlı olarak belirlenen bölgelerde hazırlanan jeofizik raporlar doğrultusunda su tespiti yapılan mevkilerde sondaj kuyusu açılarak daha fazla içme suyu temini sağlanacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ'nin kent genelinde içme suyu iletimi için sürekli yeni kaynak arayışına gittiğini, bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında toplam on sekiz milyon altı yüz altmış bin T L maliyet ile kırk adet içme suyu sondaj kuyusu imalatı gerçekleştirdiğini kaydetti. Kayserililere menba kalitesinde içme suyu iletimi sağlamak için yeni nesil malzemeler kullanıldığını ve her aboneye ulaştırılması noktasında uğraş verdiklerini belirten Başkan Büyükkılıç, iki bin yirmi üç yılında merkezde on üç, ilçelerimizde ise yirmi yedi olmak üzere toplam kırk adet yeni içme suyu sondaj kuyusunu hizmete almayı planlıyoruz. Söz konusu kuyulardan on ikisinin imalatı tamamlandı. Kalan yirmi sekiz sondaj kuyusunun ise çalışmaları son sürat devam ediyor. İnsan sağlığına uygun suyu kullanımı alarak vatandaşlarımıza aktarılması için depolarla iletimini sağlayacağız. İnşallah yıl sonuna kadar tamamını bitireceğiz dedi.